Hatlarımızı kurduk. Bir tarlanın hattını kurduk. Birazdan çalıştıracağım. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bildiğin üzere mevsim kurak gidiyor. Ekinler falan böyle bayağı oturdu kaldı, büyümüyor. Beklediğimiz Nisan ayında beklediğimiz yağmurlar ve Mayıs ayında beklediğimiz yağmurlar denk yani yağmadı. Yani az yağdı ama az yağdı. Biz de onun için ekinleri sulayacağız, yani sulayalım dedik. Şimdi ekinleri sulayacağız. Görüyorsunuz arkası yani fiskiyeleri, boruları yükledik. Şimdi de ekinleri sulamaya düzen olacağız. Bakalım ne olacak. İnşallah hani kuraklıktan bir nebze olsa kurtarırız tarlaları. Mayıs ayının sonlarına yaklaştık. Normalde ekinlerin şu an diz kapağına gelmesi lazım. Ekinler bilek seviyesinde kaldı. Yani bu işte yağmurlar olmayınca ekinler de böyle oluyor.
İnekler de iyiymiş ha, maşallah maşallah var ineklerin. İnekler de güzel. Daha yeni yayılıma çıkmışlar. Oho. Evet arkadaşlar, hatlarımızı kurduk. Bir tarlanın hattını kurduk. Birazdan çalıştıracağım. Şimdi diğer tarlanın hattını kuracağım. Bu bir önceki videoda gösterdiğim işte sıvı gübre uyguladığımız tarlaya da hat döşeyeceğiz. Onu döşedikten sonra çalıştıracağız. Yavaş yavaş ekinlerimizi sulamaya başlayacağız. Bu sene olağanüstü bir kuraklık geçiyor arkadaşlar. Biz İç Anadolu bölgesindeyiz. Fakat şu an Adana, Çukurova, işte Mersin tarafında ekinler biçilmeye başladı. O bölgede de kuraklık olduğu söyleniyor. Yani geçen sene verimlerine göre düşüşler olduğu söyleniyor. Bakalım bu sene işte bizim burada verimler nasıl olacak ama ekinlerde hani İç Anadolu biraz geç geliyor Güneydoğu bölgesine göre. Bizim ekinler biraz şu an yeşil gibi duruyor ama tabii onların dönemine geldiğimiz zaman bizimkiler de sararmaya başlayacak, sulu olmayan yerler. Özellikle taşlı ve kumsal tarlalarda ekin zayıflığı çok fazla görülecek gibi duruyor. Şimdi biz İç Anadolu bölgesindeyiz. Eğer hani şu an Güneydoğu'da böyle biçim yapan veya işte Trakya bölgesi olsun o taraflarda ekili arazisi olan arkadaşlar yoruma yazarsa işte ekinlerin durumunu, ona göre hani bizim de bilgimiz olsun o bölgelerde, ama az çok yani bildiğimize göre bu sene kurak geçiyor. Bütün bölgelerde bu sıkıntıyı çekiyoruz gibi duruyor.
Ekinlerin sulama işi bittikten sonra pancara başlayacağız. Pancara konviso ilacımızı atacağız. Pancar ekiminde bahsetmiştim. Konviso tohumunu ektik. Konviso ilacını atacağız. Ondan sonra pancarada ekinden çıktıktan sonra fiskiye hatlarımızı, boru hatlarımızı döşeyeceğiz. Ondan sonra Bismillah diyeceğiz. Pancara başlayacağız. Bu şekilde devam edecek. Bakalım bu sene verimler, kaliteler nasıl olacak? Evet arkadaşlar, sabahtan beri uğraştık. Fiskiyeleri, boruları, hattımızı kurduk. Bu şekilde sulama işlemine başladık. Bu ikinci hattımız. Birinci hat 6 saat çalıştı. Bitti. Şu an bu ikinci hattımız. İkinci hattı da çalıştıracağız. Bu da bir gece saat 1.30'a. Evet arkadaşlar, birinci gün sulamanın sonuna geldik. Gece 1.30'da su motorunu kapatacağım. Videomun burada sonuna geldim. Bundan önceki videoları izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videoları takip etmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.